Daimî Dönüşüm. Ey daimi, ey dehri, ey evvel, ey ahir, ey zahir, ey batın, sesimi duy, kulun Zekeriya'yı duyduğun gibi. Hazreti Şazeli. Bugün de geçen iki günde olduğu gibi ney sesiyle mest oldum. Kendimi on iki yaşında bir çocuk olarak görüyordum. Büyük bir şehrin geniş bir caddesinde bulunan güzel bir evde oturuyordum. Henüz uyanmamıştım. Güneşin parlak ışıkları, Tanrı'nın güzellik nurunun yansıması olan eşyayı yeni yeni okşamaktaydı. Yataktan kalkacağım sırada odanın kapısı açıldı. Bir hizmetçi babamın beni beklediğini söyledi. Kalktım. Hizmetçiyi takip ederek yürümeye başladım. Büyük bir odaya girdik. Babamla karşılaştım. Babam yüz on yaşlarında yaşlı bir ihtiyardı. Sanskritçe konuşuyorduk. Babam dedi ki, oğlum on iki yaşına bastın. Artık kendini ve kainatı öğrenme zamanın geldi. Seni büyük bir üstada götüreceğim. Varlığın sırrını anlama çağına geldiğin için üç gün, üç gece şenlik yapacağım. Sen bu şenlikte hizmet edeceksin. Orada sana rehber olacak bir adam göreceksin, dedi. Gerçekten tantanalı gösterişli bir şenlik başladı. Birinci gün bütün brahmanlar ve asiller, ikinci gün asker ve tüccarlar, üçüncü gün fakirler bu şenliğe davet edildi. Üçüncü gün seksen yaşında bir fakir benim rehberim oldu. Dördüncü gün babam bizi erkenden yola çıkardı. Rehberim bir eşeğe bindi. Ben ise arkasından yaya yürüyordum. Rehberim, oğlum, ilim ve hikmetin değerini anlaman gerekiyor. Bu yüzden yaya yolculuk yapacaksın. Karşılığında yüksek ücret ödenmeyen bir şeyin değeri anlaşılmaz, dedi. İlk günlerde çok sıkıntı çektim. Fakat yavaş yavaş alıştım. kırk günlük bir yolculuktan sonra bir kulübenin önünde durup biraz dinlendik. Rehberim beni elimden tutarak kulübeye soktu. Kulübede suyla dolu bir çanak vardı. Rehberim beni doğuya döndürerek çanağı önüme koydu. Ey Brahma, ey gerçek varlık, ey en büyük nur, varlığının basamaklarını, ruhunun derecelerini göster, diye dua etti. Anlayamadığım bir takım sözler mırıldandı. Kulübeden çıkıp kapısını kapadı. Her taraf kapkaranlık olmuştu. Yalnızca önümdeki çanakta duran suyun parlaklığını görebiliyordum. Rehberimin tembih ettiği şekilde yalnızca suya bakıyordum. Kısa bir süre sonra nereden geldiğini bilemediğim gizemli bir şey işitmeye başladım. İşittiğim ses miydi, inilti mi, ilham mı, vehim mi, işaret mi? Hangi dildendi? Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Bunu tarif etmem imkansız. Aklım ya da kalbim bu harfsiz cümleleri, bu titreşimsiz sesi şöyle anlıyordu.
Ey dayf-ı bezmi vücut, anla nedir sırrı şuun. Yok demi vahdette hudut, her ne desen namı anın. Cümlede o noktayı nihan, kahi esir, kahi cihan. Mevtü hayat camı anın, kahi güneş, kahi kamer. Kahi matar, kahi sehap, kendi ateş, kendi şehap, kendi gece, kendi seher. Kahi hacer, kahi nebat, kahi nemi, kahi esed. Kendisi ruh, kendisi ceset, kendi hayat, kendi memat. Devrili Adem olacak, kendini kendinde bulur. Mutlak iken nokta olur. Adem imiş mazhar-ı hak. Ey varlık aleminin misafiri! Gerçeklerin sırrının ne olduğunu anla. Vahdet anının sınırı yoktur. Söylediğin her şey onun adıdır. Çünkü her şeyde gizli olan nokta odur. Bazen fezayı dolduran cevherdir, bazen cihandır. Ölüm ve hayat onun kadehidir. Bazen güneş, bazen aydır. Bazen yağmur, bazen buluttur. Ateş de kendi, alev de kendidir. Gece de kendi, seher de kendidir. Bazen taş, bazen bitkidir. Bazen karınca, bazen arslandır. Ruh da kendisi, ceset de kendisidir. Hayat da kendisi, ölüm de kendisidir. Zamanla yok olunca kendini kendinde bulur. Mutlak iken nokta olur. Yokluk, Hakk'ın kudret eserlerinin göründüğü yerdir. Çanaktaki su yavaş yavaş parlaklığını kaybetti. Her taraf kapkaranlık oldu, hiçbir şey göremez oldum. Buna rağmen garip bir seyre koyuldum. Hangi organımın gördüğünü tayin etmekten acizdim. Kendimi kontrol ediyor fakat bu durumdan hiçbir şey anlayamıyordum. Yalnız görüyordum. Bunu anlatmak mümkün değil. Sonsuza bakıyor, sonsuz bir meydan görüyordum. Sanki bir saniyede milyonlarca kilometre uzaklıktaki yerleri gezip gördüğüm halde sabit bir noktada duruyordum. Duygu ve idraki paramparça eden bir azamet, vicdanı mahveden bir gerçek görünmeye başladı. Yapıp yapmadığımı bilemediğim bu yolculukta kendimi kaybettim. Bir an hiç oldum. Kısa bir süre sonra bu sonsuz meydanı iyice fark etmeye başladım. İzahı mümkün olmayan garip bir duygu ile her şeyi içimde duymaya başladım. İçinde kaybolduğum bu uçsuz bucaksız meydanı sanki ben kaplamıştım. Sonunda bir yorgunluk hissettim. Görünmez bir şey çıktı ortaya. Aslında görünürde hiçbir şey yoktu. Ne aydınlık, ne karanlık, ne de herhangi bir şey. Hiç. Fakat ben bir şeyin var olduğunu hissediyordum. Bu şey bir anda sabahın ilk vakitlerindeki gibi bir ışık oldu. Bu zayıf ışık kalbim gibi titriyordu. Bu hoş varlığın gizli müezzini harflerden meydana gelmeyen bir sesle ezan okunuyordu, okuyordu. Bu ses İsrafil'in surundan çıkan sese benziyordu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ey sırrı vücudu bir vücut, marufsun ama bilinmezsin, zahirsin ama görünmezsin. O sırada saatler, seneler, asırlar bir an idi. Bir anda milyonlarca asır geçti. Yorulmuş gibi oldum. Gözlerimi kapadım. Bir an hiçbir şey göremedim. Gözümü açtığım anda avucuma sığacak kadar küçük bir alem gördüm. Bu gezinti esnasında bir yer dikkatimi çekti. Bu yer tamamen su ile kaplı bir küreydi. Suya baktığım anda akıl almaz bir güç beni oraya doğru çekti. Ilık suyun içine girer girmez kendimi milyonlarca canlıyı içimde toplamış gibi hissettim. Bu canlıların ne organları ne de belli bir şekilleri vardı. Milyonlarca odası olan bir hapishaneye benzeyen bu canlıların varlığına bağlı olmaktan kendimi kurtarmaya çalışıyordum. Fakat bir türlü başarılı olamıyordum. Milyonlarca sene devam eden bu durum içerisinde hapishane vazifesi gören bu odalardaki canlılarda garip değişiklikler meydana geliyordu. Fakat benim canımı sıkan şey bu canlıları bünyemde topladığım halde onların dışında olmak değildi. Kendimi onlarda hapsolmuş hissetmemdi. Akıl ve idrak bir yana her türlü duyumdan uzaktım sanki. İçlerine hapsedildiğim bu canlılar türlü türlü şekillere giriyorlardı. Benim için bir gün hükmünde olan binlerce yüzyılın geçmesiyle her şekil başka bir gelişim gösteriyordu. Su içinde hapsedilmiş olduğumdan gözlerimin garip görüşünden ve kulağımın sağırlığından rahatsız oluyordum. Ben bu durumdayken ne kadar zaman geçti, neler olup bitti bilmiyorum. Birden kendimi karadaki birçok canlının vücudunda gördüm. Temiz havanın ciğerlerime doluşunu hissettikçe zevkten dört köşe oluyor, milyonlarca bedende koşup oynuyordum. Belli belirsiz fakat gerçek bir sevgi tüm bedenlerimi kaplamıştı. Her ne kadar gördüklerimi tam olarak anlayamıyorsam da onların varlığını hissediyor, zararsız olanlarını seviyordum. Her an milyonlarca bedenim işe yaramaz hale geliyor, şekil değiştiriyor, toprak oluyordu. Fakat onların yerine milyonlarcası ortaya çıkıyordu. Bu devredeki oluşların gizli bir sebebi yoktu. Bunlar birbirleriyle manen birleşip sevgi anında tuhaf bir zevke dalıyorlardı. Bedenim ne erkek ne de kadın bedeniydi. Fakat hem erkek hem de dişi sıfatlara sahipti. Her biri bazen baba, bazen anne, bazen de hem anne hem baba oluyordu. Günlerin geçip gitmesiyle hapsedildiğim bedenler o kadar çoğalmış, o kadar çeşitlenmişti ki bunların biri diğerine görünüşte hiç benzemiyordu. Bazısı gözle görülemeyecek kadar küçük ve basitti. Bazısı havada uçuyor, bazısı yerde sürünüyordu. Bazısı da oldukça iri, güzel ve akıllıydı. Bu bedenler arasında rekabet ve faydacılık bir kanun haline gelmişti. Ne kadar zaman geçti, neler oldu bilmiyorum.
Bir gün bir bedende hapsedildiğimi hissedip acı bir duyguyla inlerken sanki kainatın her zerresindeki sırlar birer birer bulunduğum bedende toplanıyordu. Manevi bir soluk, rengi ve yeri belli olmayan bedenimi kapladı. Doğuya dönmüş, yüzümü ağarmaya başlayan ufka çevirmiştim. Sanki her zerre beni selamlıyor, her taraftan burnuma amber kokusu geliyor, bütün vücudum bir aşk rüyasının tesiri altında titriyordu. Kendimin bilincindeydim. Etrafımı hem görüyor hem de gördüğümü fark ediyordum. Sanki her şeyi biliyordum. Kendimden geçer gibi oldum. Mana diliyle elhamdülillah dedim. Gayipten gelen bir ses kainata şöyle diyordu. Doğdu şimdi şems-i idrak aleme, istivagahtır dimağı Adem'i nuri haktır. Şeb çerağı Adem'i ey melaik, baş eğin hep Adem'e. Bu büyük emirden bütün alemler ve içinde bulunan yaratıklar titredi. Her varlık insanın önünde eğildi. Her zerre lisanı hal ile şöyle diyordu. Merhaba, merhaba ey pertevi sırrı vücut. Merhaba ey zübde-i cümle şuun. Merhaba ey menbai fethü fünun. Merhaba ey mazhar-ı ikram-ı cud. Kainattan sen idin maksud, seni ey zeka. Bizler senin miratınız. Nokta sensin, biz senin ayatınız. Secdegah sen, kıble-i mabud sen. İdrak güneşi şimdi doğdu aleme. Adem'in aklı saltanat yeridir. Adem'in karanlıkları aydınlatan cevheri Hakk'ın nurudur. Ey melekler, hepiniz Adem'e secde edin. Merhaba, merhaba ey varlık sırrının nuru. Merhaba ey tüm oluşların özü. Merhaba ey anlayış ve ilimlerin kaynağı. Merhaba ey Hakk'ın iltifat ve ikramına nail olan. Kainattan gaye senidin. Ey zeka, bizler senin aynanız. Nokta sensin, biz senin büyüklüğünü gösteren birer işaretiz. Secde edilecek yer sensin. Hakk'ın kıblesi yine sen. Gözlerimi açtım. Aynalı babanın hüzün dolu gözleri üzerime çevriliydi. Çocukların gördükleri rüyayı hemen söylemesi gibi hepsi secde etti, dedim. Evet, yalnız nefsindeki gurur, yani şeytan hariç, dedi Aynalı Baba.